Ve Bilim Şef'e hepiniz hoş geldiniz. Ben şefini Şişman Tavuka. Evet, şimdi başlıyoruz. Bugün bilim merkezinde aşçılarımız bir ekmek arası bir şeyler yapacaktır. Evet, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ee, işte bu yarışma harika bir şeymiş. Ee, Bilim Şef aynı MasterChef gibi. Ee, evet, ekmek arası bir şeyler yapmak çok iyi bir şey. Ee, sen de iyisin değil mi? Evet, öyle eğlenceli oluyor. Tamam. Peki, Necati Şef? Ee, ben de çok iyi şey sayıyorum. Ee, tamam o zaman. Şimdi başlıyoruz. üç, iki, bir, başla. Ben ekmek arası sarı köfte yapacağım, yani nugget. Eh, şöyle malzemeleri hazırlayalım. Ehe. Ben de bir şey yapayım. Ee, hani şöyle sosisli sandviç var ya. Ee, şunu yapayım ben de. Hey, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ekmek arası lavaş yapacağız. <laughs> Ya bunlar ne yapıyor ya? Ee, bilmem ki patron. Ee, biz bilmiyoruz patron. Bunlar MasterChef sanıyor kendilerini ya. Değil mi? Ee, evet patron. Şimdi yukarıda yeni bir icat ettim. Tüm mahalleyi robota dönüştüreceğim. Vay, iyisiniz patron. Ama öncelikle şu fili nugget haline çevirmemiz lazım. Şşt. Kamyon, Tosba. Siz şimdi denize gidin. Ee, sonra da fili e, portaldan buraya getirin. Emredersiniz. Ne oldu patron? Ee, kamyonla Tosba'ya görev verdim. Ha, tamam. Oo, çok garip bir şey olacakmış. Hmm, demek Mirket kötülerden durdurmak istiyormuş he? Madem öyle şunların dileğini gerçekleştireyim. Heh, oluyor. Heh, çok güzel oluyor nuggetlı ekmek. Ee, hı, sosisli sandviç de oldu. Heh, çok güzel. Ohohohoy, uyduruklu bir şey yaptım. Ekmek arası lavaş. <laughs> Evet ve süre sol. Süre doldu. Ee, biraz kısa olmuş da kısa. Evet. Bakalım bu neymiş? Ne yaptınız Mirket Şef? Ee, şimdi ben ekmek arası nugget yaptım. Oo, bir tadına bakalım. İyiymiş ha. Şimdi Necmi Şef, siz ne yaptınız? Sosisli sandviç. Vallahi mı? Ha. Hmm. Tadı da fena değil ha. Ama biraz da hardal koysan çok iyiydi. Ee, azıcık koydum. Tamam. Şimdi Necati Şef, seninkine bakalım. Ee, bu da ekmek arası lavaş. Hmm. Hmm. Oo, çok uyduruklu. Evet. <laughs> Çok iyi değil mi? Evet, fena değil. Evet. Benim şefimiz bitmiş durumda. Yine bekleriz sizi. Evet. Gel Necati. Seninle bir konuşalım. Aslında kaybolmuş gibisin değil mi? Ee, zaten kaybolduk. Hayır, kaybolmadık. Kaybolmadık ki. Kaybolmadık. Ah, bunlar ne diyor ya? Eh, neyse. Aferin. Çok iyiydin. Sağ ol şişman tavuka. Eh, çok iyi bir gündü. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.